Gel şu iki örnek soruyu da bir çözelim seninle. Diyor ki bir yayda oluşturan atmanın hızı yayı geren kuvvet arttıkça artarken yayın birim uzunluğunun kütlesi arttıkça azalır. Bunu biliyorduk. Nereden biliyoruz? Buradan biliyoruz. Şöyle bir işaret vardı. Hatta bu neydi? M bölü L'ydi. Birim uzunluğunun kütlesi. Aynı maddeden yapılmış türdeş K ve L yaylarına sırasıyla F bir ve F iki kuvvetleri uygulanıyor. Yaylarda oluşan atmaların hızlarının büyüklükleri arasındaki ilişki bu olduğuna göre V bir büyük V ikiymiş. Yaylar özdeş ise F bir büyük F ikidir diyor. Şimdi şunu yazarsak yaylar özdeş ise şunu düşünme diyor. Kuvvet arttıkça hız artmış demektir. Hızın büyüklüğü. Tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Yaylar eşit uzunlukta ve F bir büyük F bir eşit F iki ise. Ha, şunları bir sileyim. Şöyle yazalım. İstersen bunu bir M bölü L olarak açıp şöyle yapabilir miyim? Şöyle yazabilir miyim? Tamam. Yaylar eşit uzunlukta ve kuvvetler de eşitse K yayının kütlesi L yayının kütlesinden küçüktür. Ters orantı var. Bu değer büyüdükçe hızımız azalacaktır. K yayın kütlesi daha küçük olmalı. Çünkü V bir büyük V iki diyoruz. Doğru. F bir eşit F iki ve yayların, yayların kütleleri eşit ise, yaylaların diyorum ya, yayların <laughs> kütleleri eşit ise, şunu tekrar yaz. Buna bakma diyor. Buna bakma diyor. K, da, K yayının hızı daha fazlaydı. Demek ki boyu daha fazladır. K yayının boyu L boyundan büyüktür. Bu da doğru. Yani yanıt bir, iki ve üç olacak. Yani bu tarz bir şey gelebilir yani. Şimdi Seren Fizik Laboratuvarı'nda türdeş bir yaydan kesilmiş farklı uzunluklardaki K ve L, K L M parçalarını eşit büyüklükteki iki F kuvvetleriyle gererek yaylarda özdeş atmalar oluşturulmuştur. Yayların uzunlukları arasında bu ilişki varmış. Buna göre yaylarda oluşan atmanın hızlarının büyüklüğü sırasıyla bu olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Yani şu olaya göre aslında bizim Seren hocamız bu durumu değiştirmemiş. Çünkü sen bir yayı kestiğin zaman bu oranı değiştirmiyorsun, M bölü L oranı. Hani öz kütle gibi düşünebilirsin demiştim ya. Ondan dolayı bu oran değişmiyor. E hepsini de iki F ile çekmiş. O da germiş, bir sıkıntı yok. Demek ki bu boy aslında süs diye verilmiş. V K eşit V L eşit V M olmak zorunda. Tamam. Bunlar da böyleydi. Gel şimdi bir yan tarafta atmaların yansıması işine bir bakalım. Kolaydır. Pek bir olayı yoktur. Bu sayfa önemli olacak. Zaten bitişe doğru yaklaşıyoruz. İşin zor kısmı aslında buralarda. Tamam. Hadi gel bakalım.